Pet şişelerde çilek, domates ve fasulye yetiştiriyorlar ve ürünlerine de gözleri gibi bakıyorlar.
Bitkiler yetiştirmek çok güzel bir duygu. Benim burada biberim var işte.
Burada değil ama evde domatesle biberim var.
Bitkilerden domates, salatalık yetiştirdim. Çiçeklerden gül, yonca, çok şey yetiştirdim.
Gururla anlatıyorlar kendi elleriyle yetiştirdikleri ürünleri. Onlara gözleri gibi bakıyorlar. Bu minikler klasik çiftçilerden değil, teknolojiye ayak uydurmuş yepyeni bir sistem benimsemişler. Topraksız tarımın mucidi biyoloji öğretmeni Yaşar Özdemir. 15 yıl önce Uşak'tan İstanbul'a tayini çıkmış. İstanbul'daki domatesler köyündekilerin yerini tutmayınca başlamış çalışmaya. Evsera bitki şurubuyla topraksız tarım uygulamasını geliştirmiş.
Çilek kumda yetişmiş ve çiçek dökmüş çiçekleri var. Çileğimiz var. Yine şu pamukta yetişmiş bir çilek.
Yine kumda, bunlar da toprakta değil.
Yine mesela çoğu ailenin mutfakta nanesini, maydanozunu kendi yetiştirmek isteyebilir. Bu şekilde kumda yapabilir.
Önemli olan zaten burada bitkinin önce bir dayanağı olması, tutunacağı bir yerinin olması. Burada peçeteyi koyduk. Köklerini bu süngere ve peçeteye bağlayacak. Ondan sonra dibinden gelen kökle beslenecek ve filiz vermeye başlayacak.
Suyun yanı sıra evsera şurubu da pamukta yetişen bu soğanı büyütecek. Üstelik normal sebze 3 ayda yetişiyorsa bu sistemle 1,5 ayda hasat yapılabiliyor. Öğrenciler yetiştirdikleri ürünleri yemeye kıyamasalar da sınıfta oluşturdukları bu tarlada çok mutlular.
Ben onlarla dertleşiyorum.
Akşamleyin canım sıkılıyordu, uykum gelmiyordu. Onların yanına gidip onların ninni söylüyordum.
Yani şurada bakarken bile yani incileceğini düşünüyor insan. Hani heyecanlanıyor yaparken de tabii ki stresini alıyor.
Bitkileriniz gelişmiyorsa nanoteknolojiyle üretilmiş konsantre evsera bitki şurubuyla kendi sebzeni kendin yetiştir, kendin ye. Evsera'yla doğal, organik, bereketli ev tarımı sizi bekliyor. www. Veliler müjde, çocuğum yaz tatilinde ne yapacak diye düşünmeyin. Nanoteknolojiyle üretilmiş evsera eğitim setiyle çocuğunuz yaparak, yaşayarak bitki gelişimini öğrenecek. Evsera eğitim seti ayrıca çocuğunuza sabretmeyi, sahiplenmeyi ve sorumluluk duygularını kazandıracak. www.evsera.com 0533 342 9207'yi arayın, kapınıza gelsin.
Flaş Haber.
Yayınımıza önemli bir haber için ara veriyoruz. Haberimiz doğal yoldan bitki yetiştirmek isteyen 70 milyon halkı ve 15 milyon öğrencinin eğitimini ilgilendiriyor.
15 yıllık araştırma sonucu patentli ve sertifikalı evsera bitki şurupları geliştirildi.
Evsera nedir? Doğal yollardan kolay ve hatasız sebze ve meyve yetiştirme tekniğine evsera denir.
Evsera dünyada ilk ve tektir. %100 yerlidir.
Patentli ve sertifikalı evsera bitki şurupları ile balkonda, pencere önünde, saksıda, bahçede, serada, istediğiniz her yerde ve ortamda hata yapmadan yaz kış hormonsuz domates, biber, salatalık, çilek, fasulye, soğan, maydanoz, roka vesaire yetiştirmek istiyorsanız evsera ürün çeşitleriyle tanışın.
Evsera ile ihtiyacınız olan sebzeler doğal mı? Hormon var mı? Taze mi? Gibi sorularınız ve sorunlarınız tarih oluyor.
Doğal yollardan kolay ve hatasız sebze ve meyve yetiştirme tekniğine evsera denir.
Uzun süren araştırma sonunda geliştirilen patentli ve sertifikalı evsera bitki şurupları ve evsera tekniği ile kumda, toprakta, suda, torfta,